Typo üç birçok özelliğe sahiptir. Bu özelliklere eklentiler ile ulaşılır. Typo üçü geliştirmek ve tamamen yeni özellikler eklemek için şimdi eklenti yöneticisine bakalım. Eklenti yöneticisi Admin Tools'ta bulunmaktadır. Oraya Extensions Manager'la ulaşılmaktadır. Görüldüğü üzere karşımıza bir modül çıktı. Bu modülde dört farklı sekme bulunmaktadır. Bunlardan ilki Available Extensions'tır. Available Extensions'ta ekrana sistemde var olup kurulu olan veya kurulmayı bekleyen dosyalar, eklentiler karşımıza çıkmaktadır. Yeşil olanlar sistemde var olup kurulu olan, beyaz olanlar sistemde var olup kurulmayı bekleyen eklentilerdir. Filter ayarı eklentimizi aramamıza yardımcı olur ve daha çabuk ulaşırız bu sayede. Eklentilerimizi ararken filter sekmesine Extensions key'leri yazarak kısa yoldan aramalarımızı sağlayabiliriz. Böylece daha çabuk karşımıza çıkacaktır. Örneğin görüldüğü gibi. Languages pakette e, dil paketlerimizi seçiyoruz. Dil ayarlarımızı yapıyoruz. Dışarıdan eklenen eklentilerimiz olduğunda ise Export Extensions'a basıyoruz. Onun aktif olması için de tabii Display All Extensions seçeneğini seçiyoruz. Görüldüğü gibi dışarıdan eklenebilir eklentiler karşımıza çıkacaktır. Herhangi bir eklenti eklemek istiyorsak T Y P üçün resmi sitesine gireceğiz. Orada Extensions kısmını görüyoruz. İlk kısmımıza girelim. Örnek olarak bir tane eklenti indirelim. Mesela ilk eklenti olan Pink Bags eklentisini ekleyelim. Eklentimiz iki şekilde iniyor. T üç X uzantılı, Typo üçün kabul ettiği uzantı ve zip uzantısı. Biz direkt kullanmak için T üç X'i indiriyoruz şimdi. Görüldüğü gibi sabit diske kaydet.
Eklentimiz indi. Şimdi bunu masa üstümüze sürükleyip bırakıyoruz. Daha sonra Typo alanımıza geliyoruz. Extensions Manager'da yine üst kısımda yer alan Upload Extensions File Directly kısmına bastığımızda eklentimizi seçmemiz gerekiyor. Eklentimiz masa üstündeydi. Gördüğünüz gibi T üç X dosyası halinde. Aç'a basıyoruz. Daha sonra bunu upload ediyoruz. Eklentimiz geldi. Fakat aktif değil. Çünkü işi, içi boş. Aktif hale getirmek için üstüne basıyoruz. Install edeceğiz. Gördüğümüz gibi veri tabanına gerekli verileri yolluyor şu an. Güncellememizi yapıyoruz şu an. Eklenen tabloların güncellemesi bu. Burada eklentimizin özellikleri var. Fakat şimdi hiçbirine dokunmayacağım. Update ediyorum şu an. Gördüğümüz gibi alanımız şimdi artık yeşil. Ve eklentimiz buraya geldi. Artık burada eklendi.